Yine bir konferans için Tunceli'ye gittim. Tabii öğrencilere ben öğrenmeyi öğrenme, derslere aşık olma seminerleri yapıyorum. Dedim ki öğrencilere, ya akşam aileleriniz gelsin dedim, anne babalarınız. Onlara dedim aile içi iletişim, sevgiyi anlatacağım. Bizimkiler gelmez falan dedi. Ben dedim ki onlara, böyle size vır vır yapıyorlar mı? Dır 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 dır. Çalış çalış, evet. Getirin kuzu gibi yapacağım dedim onlara. Sonra ben orada işte kardeşimi, rahmetli babamı anlattım, kızımı anlattım. İnsanları böyle kalbine dokundum. Dedim ki ya hani insanın aldığı nefesin sayısı belli. Bu belirli olan nefes sayısının bir kısmını küslükle, kızgınlıkla, üzüntüyle, nefretle geçirmeyin anlamında böyle nasihat değil, böyle tam kalplerine dokunduğumu hissettim. Akşam aile toplantısına geldi aileler. Bir çocuklar dedim eve geldi mi, neler oldu, neler oldu paylaşmak ister misiniz? Bir baba parmak kaldırdı. Hocam dedi ya bir şey diyeceğim. Böyle adam konuşurken sesi titredi. Benim oğlum dedi lise 2'ye gidiyor. Benimle küstü, konuşmuyordu. Hep inatlaşıyordu. Sesini yükseltir bana ve son 2 aydır da benimle hiç konuşmuyordu dedi. Bugün dedi okuldan geldi, yanıma yaklaştı. Gözlerime böyle yaklaştı yanıma. Önce biraz durdu, sonra gözlerime baktı. Baba dedi elini ver. Elimi öptü dedi. Gözlerine baktım. Dedi ki ben seni çok seviyorum baba dedi. Hakkını helal et dedi bana. Sarıldık hocam dedi. Sarıldık, sonra anlattı. Allah senden razı olsun dedi ya. Sen bizim evimize böyle huzurun gelmesine vesile oldun dedi. Ben konuşma böyle gücümü Allah'ın bir lütfu olarak düşünüyorum. Ve bunu da bu bana verdiği yeteneği insanlarda var olan sevgiyi, şefkati, merhameti, bir takım değerleri, böyle çalışkanlığı, dürüstlüğü, verimliliği, üretimi artırmak için bu yönde kullanmak istiyorum. Ve bunun için de konferanslar yapıyorum. Nasip olursa pandemi geçtikten sonra yine devam edeceğim. Ancak bu pandemi süreci de yine bizim sizinle iletişimimize engel olamaz. Ben işte yazdığım kitaplarla, bu Siyah Pantolon kitabıyla da yine evlerinize gelmeye, diğer kitaplarımla da evlerinize gelmeye devam ediyorum. Bir gün de Şırnak'a gittim. Şırnak sanki böyle ikinci memleketim gibidir. Yani 10 kere gittim. Bir de gittiğim zaman böyle bir hafta, 5 gün, 10 gün kalıyorum. İdil ilçesine gittim. İdil ilçesinde konferansları yaptık. Yine bir karı koca geldi. Onlar da dediler, ya hocam bizim evladımız çok böyle okulu falan bırakıyordu, okumayacaktı. Bizimle çok gergindi, konuşmuyordu. Ama o da geldi bize, siz onlara konferans yapmışsınız. Geldi bize sarıldı. Dedi ki siz de gidin. Konferans çok iyi geldi. Hocam dedi biz geldik. Allah senden razı olsun. Sen sanki evladımızı bize böyle geri kazandırdın. Allah da seni evlatlarına bağışlasın. Seni evlatlarına sağ salim kavuştursun dedi. Biz Şırnak'tan çıktık.
Yola. Şimdi bu duayla çıktık ya. Böyle asistanlar arabayı kullanıyordu. Maraş'a geldik. Maraş'ta baktım çocuklar yorgun. Verin ben kullanayım arabayı dedim. Bindim arabaya. Ondan sonra Adana'ya geldik. Baktım uyumuşlar. Kıyamadım uyandırmaya çocukları. Tabii Torosları geçtik. Aksaray'ı geçtik. Şerefli Koçhisar ilçesi var. Biliyor musunuz, sabah ezanına yakın oraya yaklaştık ve ben bir anda böyle bir tangırtı tungur bir gözüm bir açtım. Araba böyle 2,5-3 metre derinliğinde yol kenarındaki boşluğa kaydı. Ben dalmışım. Araba çıktı, böyle yol taşlar orada böyle büyük taş parçaları var, ağaçlar var. Tangır, birden bir baktım oğlumla asistanımız vardı. Kelime şehadet getirmeye başladılar. Sonra ben nasıl oldu bilmiyorum. Yani araba dur böyle 100-150 metre yol kenarında çıktı, durdu araba. Arabadan indik. Baktım arabanın önü falan yok. Yani parçalanmış araba. Şimdi biz indik. Hiçbirimizin burnu kanamadı. Bazı parçalar bir tarafta, lastikler parçalanmış bir durumda. Ondan sonra ne oldu, nasıl oldu diye düşünürken sabah ezanına yakın o kadının duası geldi aklıma. <laughs> Ben Şırnak'ta bir çocuğun belki kalbine dokunup onu annesiyle babasıyla buluştururken o kadın bizi yolcu ederken, aileler bizi yolcu ederken Allah sizi sağ selamet evlatlarınıza kavuştursun diye. Parçalanan bir arabanın içinden hiçbirimizin burnu bile kanamadı, biliyor musunuz? İşte dua böylesine güzel bir güçtür. İşte insanlara yaptığınız şeyler aslında kendinize yaptığınız şeylerdir diye düşünüyorum. O yüzden ülkemizi sevgiyle, şefkatle sulamaya Allah nefes verdiği sürece devam etmek istiyorum. O yüzden bir kere daha sizden izin istiyorum. Sizin gözlerinize dokunmak, sonra da sizin gönüllerinize misafir olarak böyle oradaki zaten var olan bütün güzellikleri açığa çıkarmak için ailenize dokunmama müsaade eder misiniz? Teşekkür ederim.